Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte eFootball iki bin yirmi dört oynayacağız. Ve arkadaşlar ligim oynayacağız. Arkadaşlar burada şey söylemek istiyorum. Ben bir tane şeye baktım arkadaşlar. YouTube'dan uzaktan gol atma taktiklerine baktım. Hiçbirini bulamadım. Ondan sonra kendim biraz şey yaptım arkadaşlar. Hmm, ne denir ona? Denemeler yaptım ve bir şey buldum. Size ilk önce isterseniz bir şey yapayım. Ekstra kısmından bir antrenman yapayım, size bir göstereyim vuruşu. Ondan sonra ligime gelelim. Şöyle hücum egzersizi. Bu arada en iyi Messi'li oluyor. Tabii benim kadromda siz istediğiniz yapabilirsiniz. Şöyle kaç altmış yedi güzel. Evet bakın. Tam Messi'ye gelelim. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Buradan sağ çizgisine geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar geldikten sonra bak koşmadan yavaş yavaş yürüyorsunuz. Sonra dudak uçuklatan yapıyorsunuz. Böyleyken. Vurduktan sonra dudak uçuklatan yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra şöyle ileri yapıyorsunuz. Ve böyle biraz da altı doğru falsolu gidiyor. Böyle daha güzel gidiyor. Hemen arkadaşlar şuradan yine gideceğim oraya. Motor sesi için bu arada kusura bakmayın. Hemen al Messi, koş koş koş. Evet. Bir deneyeyim bakın arkadaşlar. Ben bunu da gol attım. Daha dün ablama gol attım. Maç attık onunla. Şöyle yapıyorsun ve şöyle. Bak. Böyle giriyor bu arada. Dün ablama gol attım ben bunu arkadaşlar. Maç yaptık onunla. Giriyor. Yani böyle bir şey yani. Tam anlatamadıysam kusura bakmayın. Yorumlarda yazarsınız. Söylerim. Evet hemen ligime girelim. Bu arada orta seviye oynayacağım. Ya da şey yapalım ya. Hmm. Şey yapalım evet. Başlangıçtan başlayalım. Sonra amatör, orta seviye, profesyonel öyle gideriz istediğinize göre. Bir başlangıçtan başlayalım. Bu da çok kolay olacak ama yapacak bir şey yok. Evet. Kadrom böyle. Normalde gücüm iki bin altı yüz seksen beş arkadaşlar. Ya motor geçme ya. Lütfen ya. Evet hemen başlayalım. Takımım arkadaşlar Ateş Yıldızları Spor ismi. Gece saate baksanıza, saat birde video çekiyoruz ya. Neyse biz başlıyoruz, güzel. Bana hemen Messi ver hocam. Bana Messi ver. Messi. Sizin burada olmanız gerekiyor. Jirapan çık buradan bakayım abicim. Geliyoruz. Şöyle bir şöyle. Olmadı. İlk başta böyle atmayı deneyeceğim. Ondan sonra gerçek maçımızı oynarız. Ondan sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Kafe indirelim şuradan. Aa, kötü indirdik. Aldık. Messi'mize verdik. Jirapan çekil abicim, Allah Allah. İşimiz var, kör müsün? Geliyoruz. Şöyle. Şöyle bıraktık.
Niye olmuyor ya? Ablam çok uzattım arkadaşlar. Birazcık böyle sağdan gitti. Ha, sağdan gitti dedim de birazcık sağdan atayım o zaman ben. Yine topu aldık. Yine, yine topu kaybettik. Alayım ben topu. Bir şey yok hocam. Geldi Messi. Rahat bırak bizi. Evet geliyorum. Geldim geldim geldim. Şöyle yapıp şöyle bıraktım. Al işte böyle gidiyor ama işte atamadım ya. Neyse arkadaşlar inşallah inanmışsınızdır attığımı çünkü gerçekten attım. Ya bu ya arabanın da niye balkonu çekiyorsan videoyu neyse. Rattarani at bakalım. Güzel bir kafa indirdik. Evet kötü bir kafa indirdik. Sen gol atın onu sonra yapayım. O sonra bunlar gol falan atar böyle şey olmaz. Atar mıyım size? Bakalım atar mıyım? Evet atamam. Gol yemiş bu azim. Bekliyorlar yol azim. Şöyle, he, bu şey varmış. Neymar orada çok iyi bir kart bence. Hoşuma gidiyor. Ama Messi daha iyi. Hmm, ne yapalım? Deneyelim bakalım. Şunu şey yapalım. Tren yapalım. Şöyle vurduk. İyi vurduk bakalım. Girerse güzel olur. At kafayı girmez. Ama atmak istiyorum videoda ya. Ablam attım şimdi de kanıtlamak istiyorum attığımı. Gel bakalım gel gel gel. Messi, Messi nerede lan? Messi ne yapıyorsun önünde sana ya? Kaçmasana Messi gel buraya işimiz var seninle. Bak. Şimdi Tamer Sayan çekilir misin kardeşim? Türksün bak çekil. Acımam. Şöyle. Puf, Ümit Hızı Baba Man. Öf be ya niye atamadım? İlk yarı sırf atmaya uğraşıyorum. İkinci yarı deneyeceğim. Gel çok oynamayı. Rüdiger indirsin kafasını. Rodri. Messi misin sen? Vallahi Messi'sin. Anladınız değil mi vurmayı? Anlamışsınızdır umarım. Geliyorsun abi. Şöyle tak. Puf. Neyi yanlış yaptım acaba? Çok gitti. Tam aşağı indireceğim bir dakika. Bir dakika. Marquinhos. Messi. Şöyle tam aşağı indireceğim bu sefer arkadaşlar. Şöyle gelip şöyle. Hadi. Ah be. İnşallah ilk yarıda atarım çünkü ikinci yarıda o taraf bana ters geliyor. O zaman atamıyorum. Burada kaç dakika olmuş? altı dakika iyi. Bir on bir on iki dakika olsa güzel olur. İndirdi kafayı. Messi alır mı onu? Messi.
Ver Messi abicim. Tamam. Yine deneyeceğim. Denemeden yapmadan bırakmam. Gel arkadaşlar şöyle yaptım. Kafanı çek kafasını. Çek kafanı. Çık. Geldik geldik geldik. Erling Haaland. Ya bitme be ya. Bitme be ya. Orada önemli anlar kısmından size şey yapacaktım. Short olarak atacaktım video ama atamadım. Olmadı. Oğlum bitme lan. İlk yarı bitme lan. Seni çok sevdim. Bismillah deyip şimdi atacağım. Gider misin kanka? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bunu gol et. Aman yarabbi çok kötü bir vuruş. Of. Yani gitti ilk yarı boşa gitti ya. Çok boş bir şey oldu bu maç. Ama neyse Messi'nin denemesine değer Messi çünkü. Sonra yazı geçmişler. Evet, ilk yarı böyle bitti. Zaten, zaten çoğu şeyle geçti. Gol atma denemesiyle. Yandan da sesler geliyor. Ne yapıyorlar acaba? Bir de bunlar başlıyor değil mi? Of, hiç sarmaz şimdi bunlar. Morientes, Morientes. İsmini tam bilmiyorum. Messi. Puf. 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 Messi kendine güven kanka. Burası bana ters geliyor, yapacak bir şey yok ya. Al işte onu yapamam ki ben bunu ya. Şu an hiç umurumda değil şeyler burada. Maç skoru istersen beraber istersen kaybederim, umurumda değil. Şu an sadece Messi'de gol atayım. Şimdi neden Messi diyeceksiniz. Niye başka karakterim yok, ondan vuramıyorum diye. Vuruyorum ama buna daha iyi gidiyor. At onu at onu at. Aslında o Neymar. Tövbe yarabbim ya. Çok güzel gitmişti o bu arada. Ablam attığım birazcık sağdan gitmişti. Eğer onun gibi yapabilirsem güzel olur. Messi'yi aldım. Kısa köşe vuruş yapacağım direkt. Seçileri, kısa köşe vuruş taktikleri, ceza sahası kenarından. Gel bakalım. Hakan ne bu? Saçından belli. Ya motor geçme be kardeşim. Şey yapsam peki şuradan gelsem yapsam. Olur değil mi? Olur. Şuradan.
İşte bu. İşte bu. Bunu istiyordum. Messi bunu istiyordu ve oldu. Hadi bakayım yatın aşağı. İşte bu be. Türk lokum Messi atıyor golünü. İzleyelim birader. Bak tam yandan bak. Tam yandan. Bak. Şunun güzelliğine bak. Aman yarabbim. Sırf videoyu bak normalde çekmeyecektim. Gideceğim inek gibi uyuyacaktım. Dedim madem ben bu golü atabiliyorum deneyeyim ve attım abi. Yani az tane bunun Neymar şerefine. Ay senin Neymar ayağına tüküreyim. Neyse. Aslında inek gibi yatmak için de değil biliyor musunuz? Yani videonun bir kanıtı olsun. Yani bu golün bir kanıtı olsun diye yapmıştım. E oldu. Çok da güzel oldu hocam. Evet şimdi adam gibi oynayalım. Zak geç. Bunu da değil geç. Golü izleyek ama. Puf. Bu arada hiç ben şey Messi hiç beceri kartı falan da takmadım yani normal stok Messi. Çok yokum. Şu an çok mutluyum var ya şu an. O kadar mutluyum ki size anlatamam yani. Puf. Hop birader. Sen de at be. Neyse şu an o kadar mutluyum ki size anlatamam. Oh, be, çok rahatladım bu arada. Onu atamazsam eğer. Yani çok üzülürdüm attım. Yine Messi <laughs> diyeceğim. Yine atarız inşallah. Seçenek. Gel kanka. Korner verme. Çok iyisin. Hadi bismillah. Yo hak. Lan yanlış yaptım. <laughs> Ya. Sol yapacağım, sağ yaptım. Kafana tüküreyim ben. Bu arada bir önceki videom hiç izlenmemiş. Üzüldüm birazcık. Ama olsun, yapacak bir şey. Yine çekiyorum. Eğlence oluyor bana da. Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez, gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez. Ne yapıyor kanka, çeksen önden. Sen gidip beni affetmez. Geliyoruz yine. Bam. Puf. Ay yine yanlış yaptım. Kafayı yiyeceğim, yine yanlış yaptım. Neyse Allah'tan onu attık ya. Sıkıntı yok. Bu arada şimdi şey diyebilirsiniz. Yani başlangıçta oynuyor. Başlangıçta dedem de atar gol diye de. Yani onu atmak başlangıçta bile zor. Yani onu söyleyeyim de. Sonra velet falan demeyin. Oynayamıyor diye. Normalde yani efsane oynadığımız falan da kazanmışlığımız var yani. Neyse sesinden çok sıkılmışsınızdır diye düşünerekten bir şarkı açıyorum size hemen bir dakika.